Sizlerle başkan olma simülatörü oynuyoruz. Bugün başkan olup işte Türkiye'ye bir şeyler falan yaptıracağız. Merhaba Sayın Başkan. Yönetmek istediğiniz ülkeyi seçin. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Başlat Türkiye. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Bugün devlet başkanı olarak ilk gününüz. Sonraki yeni görevinize falan falan ya. Üretim. Şimdi bu bize üretim inşa et. Tamam. Tamam falan filan ya. Şimdi Türkiye'ye birkaç tane bina yaptırdık. Dur. <laughs> Gökdelen mi lan bu? Aa, araya basınca gidiyor. Burada Suriye var. İsrail, Ürdün, Irak. Azerbaycan. Kardeşimiz. Dur. Ne? Elçiliği yok et. Savaşta yapabiliyor muyuz lan? Oy, çok iyi. O zaman İsrail'e hemen savaş yapalım. Elçilik. Lan. Yanlış yere bastım. Sal. Birlik gönder. Savunma istikrar. Tam saldır. Birlik gönder. Savunma. Evet. Şimdi İsrail'e biz saldırıyoruz mu? Anlamadığım şeyler olur şimdi. Biz şimdi İsrail'e savaş mı açtık? Ne oldu? Gürcistan, Ermenistan. Aha, bu da dünya haritası.
Nasıl iki tane Çin var? Bir burada Çin var. Çin. Yani burada Amerikan Birleşik Devletleri. Burası da şey işte Rusya falan var. Türkmenistan, İran, Suudi Arabistan, Sudan, Libya, Nijer, Cezayir, Libya falan yeni öğreniyorum aslında. Akdeniz. <laughs> Oraya da savaş açtık herhalde. <laughs> Tam buralara inşa et. Üretim. Ne oluyor? Dur çık. Oğlum oyun kötüymüş ya. Bu kadar para. Tamam öner. Dur dur dur. Devlete saldırmayı istiyor. Tamam. Öner. Oldu. Tamam. Öner. 2000 taş falan istiyor. Yeterli kaynak yok ya aga. Yır. Hareket et. Evet. Edecek. Hareket et, evet. Nükleer savaş. Hadi nükleer program. Oh. Para etmiyor. Kıtalar falan filan ya. Kapat.
Oyun böyle yani, sıkıcı ya. Sıkıcı abi. Abi çok sıkıcı. Üf, dünyadaki en sıkıcı oyun diyebiliriz yani. Kapat. Ama oyunun Türk olması güzel. Of, hadi. Birlik gönder. Savunmayı. Evet. Şimdi oraya saldırıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Kıbrıs. Saldır. Oy. Abi ya, oyun çok sıkıcı. Dünyadaki en sıkıcı oyun diyebiliriz ya. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.